Merhaba muhteşem insanlar. Bu videoda sizlerle çok etkili olan Access Bars soruları paylaşacağım. İlk soruyla başlıyorum. Para kazanmak zordur inancımı tümüyle yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Hayatımda daha fazla para olması için başka kim ya da ne bana katkı olabilir? Yaşamdan daha çok keyif alabilmem için ne gerekir? Paranın bana her yönden gelmesi için neler mümkün? Mucizevi ilişki için neler mümkün? Bu nedir? Bununla ne yapabilirim? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Hafif ve fit beden için ne gerekir? Hayatın tümünün bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesi için neler mümkün? Hangi gelir akışlarını yaratabilir ve hayatıma katabilirim? Paranın sürekli hayatımda olmasına ve çoğalmasına izin vermem için neler mümkün? Hayatımı bu realitenin ötesinde yaşayabilmem için neler mümkün? Bugün ben kimim ve ne yaratacağım? Daha başka neler mümkün? İş içinde neleri yapmaktan ve olmaktan keyif duyuyorum? Bugün dün olduğumdan daha büyük nasıl olabilirim? Finansal realitemi değiştirmek için bugün neler yapabilirim? Bugün ben kimim ve hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Eğer kurallarım, bakış açılarım, referans noktalarım olmasaydı ne yaratırdım? Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Neler bana neşe getirir? Başkaları gibi olmadığımı kanıtlamaya çalıştığım her yerden özgürleşmem için neler mümkün? Bütüne katkı olsun, şifa olsun muhteşem insanlar.